Be.
Hadi lan.
Mal mısın oğlum sen?
Son oyunda tek attım yine. Ben bugün çok impostor oldum ha. Bayağı oldum ha. Ben bayağı impostor oldum ha. Yok Barış abi kesmeyeceğim. Oğlum 6 oyunda 5 defa 4 defa impostor oldum ha.
Zekan.
Abi şununla hep böyle mi olmak zorunda?
Selamünaleyküm.
Abi bu kart görevini sikeceğim ama.
Oho.
Oh.
Zegabon geçmişsiniz oğlum.
Ben öldüm abi.
İnşallah iki oyun önceki muhabbete dönmez.
Selamünaleyküm.
Yani ölmemiştir yani.
Abi şimdi ben bu arkadaşları falan bilmiyorum ha. Şimdi diğerleri hep LOL falan oynuyor bu arkadaşlar.
Yo ben öldürdüm ben. Onu da ben öldürdüm.
Yo öyle bir şey demeyeceğim. Yani bilmiyorum bu adamlar birbirlerinin arasında bir hidileşiyorlar yani. Böyle bir şey yapıyorlar yani bir böyle samimiler galiba. Efendim konuş.
Cesedi bulduğum yeri ilk başta söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Sol tarafta admin demişim. Kamera izlemenin sol tarafındaki şeyin adı neydi? Oranın girişine gördüm. Yani oradaki kameranın altında gördüm. Kamera odasında
Dit dit diye bir ses geliyordu. O kamera odasının orası değil mi?
Evet abi. Oradaydım
Tamam Zekan'ı asalım abi.
Büşra'cığım teşekkür ederim.
Kendime verdim.
Mikrofonunu kapatmamın bedelini ödesin artık.
Askerim için.
Şaka yapıyorum lan, vermeyin herkes. Yok yok Zekan o kadar da salak değil.
Lan 4 tane oy verildi amına koyayım.
Ben verdim. Abi ben Zekan'ın şu an imposter olmadığından eminim.
skip
Tamam vermeyin işte.
Ama hayır yani öyle biraz
Vallahi ben verdim bu arada.
Nur teşekkürler
değil miydi?
Bir şey yapayım diye dedim ya. Aklı başına
Limonlar için teşekkürler. Hayrettin, Memo, Blaster,
Zekan'da yazdırırız.
Fikret.
Çünkü adam imposter değil belli.
Veriyor muyuz gerçekten?
Abi kart görevini yaparken cart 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 ses geliyordu.
Bir adam
Aa oğlum ben de o ses kameradan mı geliyor diyorum. Evet diyorsunuz.
Hayır, evet, kamera odasında mı dedin sen?
tamam, değil Oğlum değil. Ben evet kamera odası dedim ben.
abi,
Ama kart görevinin sesi geliyor cart cart cart. Adam da diyor
şu an Zekans asıldı gibi bir şey oldu bu arada. Ya skip vermeniz lazım.
Öldü.
Skip ver lan.
Ya.
<laughs>
Verelim mi? Ne yapalım bilmiyorum.
Neye ver?
Oğlum harbiden ben nasıl oluyorum lan böyle sürekli impostorluk?
Kaan'ı cezalandıralım birazcık ya.
Ben çok oldum lan impostor.
Sizin götünüzü sikerim ama ha.
Lan sen niye kendine verdin?
<laughs>
Mamisin oğlum sen.
Kendine verdin ya?
Oğlum vermezsiniz zannettim ama.
Kardeşim burada heyecanlar var, heyecanlar.
Koydum direkt ya.
Kendine vermenin pişmanlığıyla.
Kardeşim kaydı durdurmayı
Bana var ya takım oyunlarında gelmeyin. Amınıza koyacağım.
Abi Kaan'ın olduğu etkinlik var da yani.
Oğlum bak, Evet, Kaan'ın olduğu etkinliklere bulunmak istemiyorum. Yapıyorum.
Ne yapıyoruz lan burada?
Kaan. Kaan. Kaan.
Ne?
Kaydı kapat. Adam ol.
Kapattım zaten abi.
Yavşak. Sen var ya o videoyu izle, kendi kendine bayağı dalga geçeceksin. Söyleyeyim ben sana. Özel ses kaydı attım oraya.
Ben eğlendim.
Twitter'da da seni ünlü ettim. Hayda. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne oldu lan? Sen buldun sandım lan.
Yo.
Kim buldu lan?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Ne oldu Emir? Hadi söyle, yine ben mi öldürdüm hadi.
Abi hadi bir görev yapalım.
Kameralardan izliyordun değil mi yine?
Kimin öldürdüğünü bilmiyorum. Fakat cesedi bulduğum yer navigasyon odasının girişiydi yani. O odaya girmeden önceki yerde. Yani burada self report Yapmış olabilirim.
acaba?
Benden şüphelenebilirsiniz ama ben kendimin olmadığını söylüyorum sadece. Mantık olarak da böyle yapmam lazım zaten. Ben sadece hani reportladım o kadar.
Nerede gördün abi cesedi?
Navigasyon odasına girişi.
Oralarda yakında birini gören var mı?
Yani ona göre bir infonuz varsa sizin başka sunabileceğiniz bize.
Ben Barış abiyle bidonun oradaydım.
Tamam.
Vallahi
Barış abi,
aynen Barış abilerle falan biz bir görev yapmıştık abi en son.
Bu tur öldü.
Ben Barış'ı gördüm, elektrik odasına girmeye çalışıyordu. Elektrik odasının kapısı kapalıydı hatta.
Aynen öyle.
Bir şüphelendim acaba dedim Barış ya Barış ya da hani başkası birbirini kesmeye çalışıyordu.
Bence Woozie bu arada. Adam her tur impostor oluyor zaten. Asalım gitsin.
Ben değilim. Ben değilim.
Abi, ya, abi yemin ederim var ya.
Imposter kesemiyor
Zekans kardeşim rage quit atarken gayet haklıydı anasını satayım ya.
Ya benim diyeceklerim bu kadar.
Ozan'a bak baba.
Başka bir infosu olan varsa.
Benim yok, bir tek Barış abinin olmadığından eminim o kadar.
Skip dedim o zaman.
Abi skip dedim ben de ya.
Skip dedim ben de. Ben altta kim vardı benim yanımda?
Ben vardım abi, ondan seni claimledim.
Neyse ben Tugay'dan şüpheleniyorum arkadaşlar bu arada.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Sen ne gülüyorsun lan?
Ne gülüyorsun lan?
Tugay gene gelmişi geleceği bir şey yapar. Yemin ederim.
Aynen aynen, bir yerlere yemin eder şimdi hemen.
Ya ne yemin edeceğim anasını satayım. Neyse onu gördüğümüzü söylüyoruz işte, Allah Allah.
Selam.
Abi ne oldu?
Merhaba.
Aleykümselam.
Lan daha kapıdan dışarı çıkmadım.
Ben yok değil mi? Yok tamam.
Yok yok, bir şey check etmek için bastım. Tamam, skipleyebiliriz.
Tamam.
Allah Allah.
Abi bir tane hakkım yok mu bunun? Ben paşa paşa kullanırım. Bir şey denedim.
Hakkında bunu konuk kullanmasın. Biri şimdi kovalayacak, ondan sonra kalacaksın orada.
Ya hiçbir şey olmaz bana.
Gerçi senin de olmayı. Niye? Niye hiçbir şey olmuyor sana?
Çünkü ben imposter'ım.
Ya kardeşim yemin ediyorum var ya.
Kim o? Kim o? Bir şey olmaz diye.
Ay, anlamıyorsun da Şafak'ın olup olmadığını. Yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor?
Aynen öyle. Kendisi reportluyor, kendisi şey yapıyor, anlamadım ya.
Lan.
Selamünaleyküm.
Selam.
Ölü var mı?
Abi benim oyun yine dondu ya. Sokacağım ama ha.
Lito?
Abi bir şey sormak istiyorum sadece.
Beni mi kovalıyordun sen orada?
Benim oyun niye donuyor bugün ya?
Ne?
Hayır.
Bir şey sormak istiyorum. Sadece şunu bir güzel bir
orada
Muhammed teşekkür ediyorum.
şey sormak istiyorum.
Muhammed Kibar 50 izleyicisiyle bizi hoslamış.
Yukarı doğru geldin, yukarı doğru kaçtın. Hemen o sağdaki odaya falan girdin. Ondan sonra
Sağdaki odaya girmedim. Şunu söyleyeceğim bir.
doğru.
Söyle.
Ozan sağ tarafa navigasyona, bu arada navigasyon değil.
Bekliyorum, tamam durun. Buna amına koyayım ya.
Oraya doğru gidiyordu.
Reaktör.
Sonrasında ben admin'e girdim. Bir anda adminde belirdi.
Çıkmıyorum, bekliyorum, tamam.
Kapılar da kapalıydı bu arada. Onu söylemek için bastım bu arada arkadaşlar.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Kapılar kapandığında Tugay beni odanın içinde niye kovalıyorsun?
Abi amına koyayım, oyun dondu diyorum ya.
Ne demek? Ne de alaka oyunda olmuş? Dört döndük.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben şey merak ediyorum abi.
Aa.
Niye kimse reaktöre gelmiyor? Lito tamam, Lito çözdü zaten. Lito değildir. Aşağıda kim çözdü?
Üsttekini ben yaptım.
Aşağıda kim çözdü?
Oksijeni ben çözdüm.
Tamam. Şunu sormak istiyorum.
Geri kalanlar nerede?
Ozan.
Reaktör görevi değil de oksijen göreviydi.
Bekliyoruz bakalım.
Ozan.
Tamam sağda işte.
Oradan oraya nasıl geldin bir anda?
Oğlum bir şey diyeceğim. Oradan oraya bir geçiş yok zaten. Benim oradaki vente falan atlamış olmam lazım. Ben
Tamam. Bence ben atladığın için zaten sana şu an <laughs> blame atıyorum.
oğlum hayır. Ben senin oksijen görevinin o tarafa doğru gittim. Ondan sonra sen geri dönüyordun. Sen nereye doğru gittin? Kafeteryanın oradan.
Ping'den dolayı mı oluyor lan acaba bu?
Kafede admin'e indim işte.
Tamam, admin'e indin. Ben zaten orada Tugay'la aşağıda Tugay'ı gördüm. Bir de az önce kimdi? O gündü. Kapılar kapandı. Onları bekliyordum hani birisi ölecek mi onların yanında diye.
Tuğba'cım hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
Ondan sonra yukarıdan direkt sen geldin üstüme doğru.
Fight Kulüp 2 çıktı.
Üstüne doğru gelmedim.
Bakacağım izleriz.
Kapı kapalıydı zaten. Ben admin'e giriyordum.
Üstüme doğru geldin. Ondan sonra ben oradan kaçınca yukarı doğru bu sefer sağ tarafa girdin. Sonra gelip oradan şeye bastın. Kafeteryaya bastın. Ben kaçıyordum.
Ben sadece şunu merak ediyorum bak.
Şu bitsin de bir.
Bak seni blame'lemiyorum. Sadece admin'e girişini onaylayacak biri var mı abi?
Ben soldaydım. Görmedim yani. En son kamerada soldaydım.
Çünkü şöyle söyleyeyim.
Abi admin odasına ben girmedim.
Ben sizi kamerada gördüm bu arada. Sağ sol yaptınız birbirinize.
Ben admin odasına girmedim bu arada. Barış, ben admin odasından mı çıktım kanka?
Yo.
Kameradan izliyorsan. Abi bu
Yukarıdan geldin.
Fight Kulüp 2 zaten
benim,
Yukarıdan geldin.
2 ay önce çıkmamış mı?
aynen öyle yani. Kafeteryanın oradan geldim de Lito senden şüpheleniyorum yani bunu söyledim.
Seriyan'ın oradan geldi bu arada. Evet. O info doğru.
Ben anlamadım ama hayırlısı.
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım kardeşim.
Ben sizi kamerada gördüm.
Niye?
Yukarıdan geldi Lito.
Hangi kanalda?
Aman Ozan. Lito da karşılaşınca sağ yaptı Lito. Ozan da olduğu yerde kaldı. Ben kamerada bunu gördüm.
Aa, düzeldi ya.
Abi Tugay şu anda bağlandı mı oyuna peki?
Şu an girdi geri. Şey girdi derken çıkmadım, öyle kaldı. Düzeldi yani.
Oynayabiliyor musun şu an?
Oynuyorum.
Oynuyor beni kovalayabiliyor.
Ya arkadaş. Ne oldu ama? Kapıyı kim kapattı lan burada? <laughs> Odanın üstüne sıç kaldı.
Hoppa. Abi direkt şey ya.
Ne oldu abi?
Kırmızılı direkt.
Bir dakika. Önce ben çok net bir info verebilir miyim? Admin odasındaydım. Admin odasında elektrikte biri varken öldü oradaki kişi. Sonra özellikle elektriğe doğru rushladım ve reportladım bu.
Abi ben direkt gördüm, söyleyebilir miyim?
Biri öldürdü orada. Şafan söyle.
Abi kimi reportladıysa o
Kim abi?
Tamam bir dakika.
Gören var mı ya burada?
Sessiz söylüyorum. Şimdi elektrikler kapandı değil mi?
<laughs> Ozan'ın üstüne kaldı.
Ben, Barış abi ve Emoş üçümüz elektriğe doğru gidiyorduk.
Karabela teşekkür ederim.
O sırada yanımızdan elektrik görevini yapmadan elektriğin oradan
Evet.
Vente giremezdim ya.
bizim yanımızdan tekrar bidona doğru koşan SR Maraz vardı. Hem elektrik görevini yapmadı, sonra biz odaya girdiğimizde de ceset bulduk. Direkt
Abi bir saniye.
Aynen ki ben admin odasındaydım zaten. Biri orada vardı sonra gitti.
Işık kapalıyken sizin
Abi
Şarkı
üçünüzün arasında
cesedi
gördüm zaten.
öldürme ihtimali var mı?
aldığınız yerde kim vardı?
Ben de kafeteryadaydım zaten, soldaydım Barış abi doğrular.
Evet.
İçeriden de kırmızı doğru. Kırmızı zaten şeydeydi.
Abi direkt benim ağzımın içinden geçti SR Maraz. O görevi yapmadan, yani elektrik şeyini yapmadan ceset bulup odadan çıkıp yanımdan geçti.
Abi bir saniye bir şey söyleyebilir miyim? Ben de oradan geçtim. Peki cesedi niye ben görmedim abi?
Ya da self report yapma oğlum, sensin yani, bilmiyorum. Siz bilirsiniz de.
Abi hayır hayır.
Açıldıktan sonra mı reportladın kanka?
Abi şu anda iki tane imposter var bu arada. Bir şeyler yapmamız lazım yoksa kaybedeceğiz yani.
Abi.
Barış abi bak, sen ben Emir girdik oraya, gördün.
Gördüm.
Yanımızdan SR Maraz geçti diyorum. Ben şeysem niye yalan söylüyorum?
Gizli olduk ha. Abi okey de tamam da ben de oradan geçtim abi. Ben ceset görmedim abi.
Ben Şafak'a güveniyorum.
Abi sen neden görevi yapmadın o zaman? Neden bidon tarafına gittin? Sen madem görmüyorsun neden gittin o odaya
Kardeşim ben orada bir dakika.
Maraz kapılar kapalıyken beni kovaladı.
girmedin?
Yukarıda kafeteryada yine kapılar kapandı. Bu sefer de Barış abi beni kovaladı.
Abi hepiniz oyunuzu vermişsiniz ki anasını satayım.
Bir tane kovalayan var.
Yani.
Ama abi kesin info. Sen madem görmüyorsun neden elektriği düzeltmeden bizim yanımızdan bidona doğru koşturuyorsun? Eğer ki elektriği yapmaya girsen zaten cesedi göreceksin. Sen şey yapacaksın.
İşte.
Biz elektrik görevini yapmaya girdik yanımız.
Işık kapatıldı abi.
Abi tamam, sen elektriği niye açmaya gitmedin? Neden bidona doğru gidiyorsun o zaman cesedin olduğu yerde?
Yalan bulamadım. <laughs> Yarrağı yedik biz.
Hani çelişiyorsun.
Doğru diyor.
Sizin üçünüzün arasından birinin ışık kapalıyken öldürmüş olma ihtimali yoksa Tugay da içerideyse Tugay olması lazım zaten mantık olarak.
Abi ben bilmiyorum ya.
Üçümüz zaten birlikte gittik oraya.
Yo ben kendimi savunamadım abi.
Tamam da ışık kapalıyken, hayır ışık kapalıyken birisini öldürmüş olma ihtimali var mı?
Sıkıntı yok. Zaten verdi herkes yani oyunu.
Yok, gittiğimiz anda zaten ölüydü oradaki kişi.
Nereden gördünüz oğlum ışık kapalıyken?
Hayır hayır, orada Şafak'ın infosuna dayanarak biz reportumuzu yaptık sadece.
Ha siktir ya.
Ama biz gittiğimiz anda zaten orada ölü vardı yani.
Atıldı.
Şafak da